Tatil bitti, öğrenciler maratona kaldıkları yerden devam ediyor. Hal böyle olunca Ege Üniversitesi de yoğun günlerini yaşamaya başladı. Tatil sonrası Ege Üniversitesi kampüsü özlediği hareketliliğine kavuştu. Öğrenciler şimdi yeni dönemin heyecanını yaşıyor. Evet, yeni dönem başladı. Neler söyleyeceksiniz? Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım. Bu benim son dönemim artık, inşallah mezun olacağım. Bir de Mayıs ayında falan bahar şenlikleri olacağı için daha güzel olacak. Arkadaşlarıma da kavuştum zaten. Çok güzel.
Evet, yeni dönem geldi. Heyecanlı mısınız? Nasıl buldunuz kampüsü?
Vallahi çok heyecanlıyım. Özellikle mutluyum. Yani şeyi dönemin başlamasını iple çekiyordum. Yani bayağı da hareketli başladı. Mutluyum.
Siz neler söyleyeceksiniz? Mutlu musunuz okulların açılmasından, yeni dönemin başlamasından?
Vallahi mutluyum. Gayet mutluyum. Hava da güzel.
Yani heyecanlıyız. Hava çok güzel. Kampüs hareketlendi. Böyle aslında durgundu ilk başta ama şu an daha da hareketleniyor hava ısındıkça falan. Yani güzel, seviyoruz üniversitenin ortamını. Özlemiştik zaten.
Peki yeni dönemde kampüsü nasıl buldunuz, hareketliliğini?
Yani daha da hareketleneceğini düşünüyorum ben ama şu anda yeterli bence. Hani mekanlar falan doldu en azından. Anlayabiliyoruz yani hareketlendiğini. Güzel yani, memnunum üniversitenin ortamından.
Tatilde boş kalan Ege Üniversitesi kampüs içerisindeki kafelerde şimdi bırakın masayı, boş sandalye bile yok. Evet, yeni dönem başladı. Heyecanlı mısınız?
Tabii ki heyecanlıyız. Yeni öğretmenler, yeni bir ortam, çeşitli farklı öğrenciler görüyoruz. Mutluyuz yani şu an.
Evet, yeni dönem başladı. Neler söyleyeceksin? Heyecanlı mısın yeni dönemde?
Evet, ben yeni geldim Ege Üniversitesi'ne. Şu an çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir sene olur hepimizin için.
Peki nasıl buldun Ege Üniversitesi'ni? Hareketli kampüsü, arkadaşlarım burada.
Bayağı hareketli çünkü Celal Bayar bayağı küçük bir okuldu. İşte burası ona göre çok hareketli.
Mutlu musun burada olmaktan?
Tabii mutluyum. İnşallah böyle gider.
Yeni dönemini yaşayan Ege Üniversitesi kampüs içerisindeki kafelerde boş kalmıyor. Ders aralarında kafelere akın eden öğrenciler arkadaşlarıyla özlem gideriyor. Her dönem öğrenci sayısını artıran Ege Üniversitesi şimdilerde görenleri kampüste bayram var dedirtecek görüntülere sahne oluyor.